Korkularım var, kendime bile itiraf edemediğim. Tutkularım var, ihtilaf edemediğim. En büyük kaygım da oysa ayrılığın zehri. İçinden çıkılmaz ve yüzüne bakılmaz hüzünlerden beslenen. Ama bilseydim damla damla ruhumu çürüteceğini, bir dikişte içerdim ömrüme kastedeni. Belki o zaman acısız ve ağrısız ölümler tanırdım. Belki o zaman ölüme gerçekten inanırdım. Ama şimdi neye baksam anlamsız, neye dokunsam sıradan. Öyle acılar var ki elimde, kıyas kabul etmez ve ertelenmez. Bir ben diyorum, bir ben miyim böyle olan? Ben miyim kurduğu hayalin içinde boğulan? Bir ben miyim yalnızlığın müebbet kardeşi? Susuyorum şimdi. Kabul ettiğimden değil, razı olduğumdan hiç değil. Susuyorum. Çünkü bir hayal kırıklığı daha yaşarsam artık yaşayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Bunu çok iyi biliyorum. Bunu çok iyi biliyorum.